Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, 21 Eylül Perşembe. Ülkenin büyük bir bölümünde, az bulutlu bir hava bekleniyor. Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde ise, yağmur ihtimali var. Şimdi haberler. Alkol ve tütün ürünleri satışının yasak olduğu yerlerin kapsamı genişletildi. Buna göre, sağlık, eğitim ve öğretim, kültür ve spor hizmeti verilen yerlerdeki satış yasağı, artık bu yerlerin eklentileri, açık alanları ve bahçelerini de kapsayacak. Geçen ayın sonlarında da İstanbul Valiliği, yayımladığı genelgeyle, park ve sahil bandı gibi kamusal alanlardaki içki kullanımı hakkında, kolluk güçlerine yetki vermişti. Muhtarlar ve yurttaşlardan giden, içki tüketimine bağlı olarak gelişen, asayişi bozucu olaylara ilişkin şikayetlerin, genelgenin yayımlanmasında etkili olduğu belirtilmişti. Anayasada içki içilmesi ile ilgili bir yasak mevcut değil. Kabahatler Kanunu'nda ise, içki içip başkalarını rahatsız edenler için para cezası öngörülüyor. İstanbul'da, Atatürk'ün fotoğrafına uygunsuz hareketlerde bulunan, 17 yaşındaki lise öğrencisi AES, tutuklandı. AES, sosyal medyada yayılan videonun ardından, tepki toplamış ve bu sabah gözaltına alınmıştı. Savcılık, çocuğu, halkın bir kesimini sosyal sınıf, din, mezhep, cinsiyet, bölge farklılığına dayanarak alenen aşağılama ve Atatürk'ün hatırasına alenen hakaret suçlarından, tutuklama talebiyle mahkemeye sevk etmişti. İYİ Parti lideri Meral Akşener, İzmir adaylarının, Ümit Özlale olacağını duyurdu. Daha önce de yerel seçimde tüm illerde aday çıkaracaklarını söyleyen Akşener, biz ittifak sisteminden vazgeçtik. 2028'de de kendi başımıza seçime gireceğiz dedi. Türkiye'de erekte penis boyu, 12,99 cm ile dünya ortalamasının altında. Worlddata.info sitesinin, 88 ülkeyi kapsayan araştırmasına göre, dünya ortalaması 13,58 cm. Ekvador, erekte penis boyunun 17,61 cm ile en uzun, Kamboçya ise, 10,04 cm ile en kısa olduğu ülke. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için gittiği ABD'nin New York şehrinde, İsrail Başbakanı Netanyahu ile görüştü. Uluslararası basın, görüşmeyi, ikili ilişkilerdeki dönüm noktası olarak tanımladı. İki lider, karşılıklı olarak resmi ziyaret niyetlerini dile getirirken, Filistin sorunu da konuşuldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, İsrail ile enerji, teknoloji, inovasyon, yapay zeka ve siber güvenlik alanlarında ortak çalışmalar yapabileceğini söylediği de belirtildi.
Merkez Bankası, politika faizi kararını bugün açıklayacak. Piyasalarda, faizin, 500 puanlık baz artışla, %25'ten %30'a yükseltileceği görüşü hakim. Ancak bazı ekonomistler, artışın çok daha fazla oranda yapılması gerektiğini düşünüyor. Bilkent Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hakan Kara, 750 baz puanlık artışın daha az maliyetli olacağını savunuyor. Türkiye Futbol Federasyonu, A Milli Takım Teknik Direktörü Stefan Kuntz'un görevine, karşılıklı anlaşarak son verdi. İtalyan teknik adam Montella, TFF yöneticileriyle görüşmek üzere İstanbul'a gitti. Şu anda herhangi bir takım çalıştırmayan Montella, son iki sezonda Adana Demirspor'da görev yapmıştı. Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'da başlattığı operasyon, kabul edilen ateşkes anlaşmasıyla son buldu. Kendilerini Artsakh Cumhuriyeti olarak adlandıran Karabağ'daki Ermeni ayrılıkçılar, kendilerini feshederek, silah bırakmayı kabul etti. Ermenistan, uluslararası kamuoyunda Azerbaycan toprağı olarak görülen Dağlık Karabağ'ı, 1992 yılında işgal etmişti. Azerbaycan, 2020'deki savaşın ardından bölgeyi geri almıştı. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.